Ee, yaklaşık bu işimi on altı on yedi senedir yapmaktayım. Ee, bu işe on dört on beş yaşlarında çırak olarak başladım. yirmi yirmi bir yaşına kadar e, yaptık. Daha sonra askerden geldikten sonra bir süre daha yapmaya devam ettik. E, ustam e, daha sonra dükkanı kapattı. Başka arkadaşlara devretti. Onların e, vesilesiyle biz de bu sektöre girdik. Müşterileri tanıyorduk zaten çoğunu, büyük, büyük bir bölümünü. Daha sonra işte iki bin on yıllarında falan dükkanımızı açtık. E, Türkiye'nin çoğu bölgelerine e, Samsun ili Çarşamba ilçesinde imalat yapıyoruz. Hem gönderiyoruz hem de arabamıza gidip satış yapıyoruz. Bizim yaptığımız iş e, pazar şemsiyesi imalatı. Pazar şemsiyesi otellere, çay bahçelerine, farklı farklı sektörlere, evlerin yanında kullanmak için, bağ bahçede kullanmak için insanların gölgelenebileceği güzel bir <laughs> şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çarşamba'da ünlü olmasının sebebi şimdi e, çoğu bölgede, İç Anadolu bölgesinde falan bu şemsiyenin kolları kayın, yani gürgen ağacı dediğimiz ağaçtan yapılıyor çoğunlukla ve çınar ağacından. O bölgelerde ağaç sorunu olduğu için genelde metal olarak yapılıyor. Metal olarak yapılan da pazarlarda sıkıntı yaratıyor. Örneğin rüzgarda uçtuğu zaman insanlarda yaralanmaya yol açıyor. Aynı zamanda yani demir görüntüyü bozduğu için e, şimdi çoğu yerlerde otantik görüntü istiyorlar. Ahşap. Ondan dolayı bizim Çarşamba ilçemizde bu işi yapan yedi sekiz arkadaşız. Türkiye'nin çoğu bölgesine, İç Anadolu, Akdeniz'in belli bölümleri, Güneydoğu'nun tamamı, Karadeniz'in tamamına bizim Çarşamba hitap ediyor. Hepsi buradan gidiyor. İşimizin tabii ki zorlukları var. Örneğin mesela şimdi malzeme bulmakta zorlanıyoruz. E, kollarını biz bunu ahşaptan yaptığımız için e, bu şimdi kesimden geliyor. Zaman zaman kış şartlarından dolayı, orman şartlarından dolayı ağaç bulamamakta zorlanıyoruz. Aynı zamanda kumaş. Şu anda Türkiye'de bildiğimiz gibi yani ham madde sorunu olduğu için ister istemez kumaşlarda sıkıntı var. Ondan dolayı e, tabii zorluğumuz var. Kışın genelde biz burada imalat yaptığımız için hep soğuk şartlarda yapıyoruz. E, kışın imalatı yaparız şemsiyeciler. Yazında bunların satışını yaparız. Gerek dükkanda, gerek toptan, gerek de pazarlamasını kendimiz birebir yaparız. Pazar pazar gezeriz duruma göre. Müşterilerimiz bizi arar. Örneğin on şemsiye siparişimiz vardır. Biz atarız otuz tane kırk tane. Satmak için Türkiye'nin çoğu bölgelerine gideriz. Alıcısı var da artan maliyetlerden dolayı ister istemez biraz e, müşteri sıkıntısı yaşıyoruz. Hani e, satılıyor ama işte fiyatlar bizi biraz belimizi büküyor.
Mesela şimdi bir şemsiyeye nasıl başlıyor?
Bir şemsiye nasıl başlıyoruz? İlk olarak e, bunun ahşap kollarını alıyoruz.
Atölyeden çıta şeklinde alırız. Bunu burada geliriz, işleriz. Ortalama on tane makineden geçiyor bir tane çıta. Şemsiye haline gelmek için. on farklı işlemden geçiyor daha doğrusu. Daha sonra bunun kumaşı gelir. İstanbul, Antep, Malatya, Denizli gibi illerden kumaşlar bu illerde yapıldığı için buralardan kumaşı gelir. Kumaşını keseriz. Kışın örneğin iki ay iskelet yaparız kasna kısmını. Daha sonraki aylarda da bunların kumaş kısmını yaparız. Ayrı ayrı bir araya getiririz. En son yaz bölümüne yakın şimdi iskeletlerin güzel kurumasını bekleriz. Nemlenme yapmasın, kumaşta da leke yapmasın diye. Yaza yakın bir zamanda bunları montaja geçeriz. Kumaşlarını takarız, şemsiye şeklinde gelir. Ondan sonra da bunun pazarlamasını yapmaya başlarız. Genelde kışın yatıyoruz. Yani imalat yapıyoruz daha doğrusu. Yatma demeyelim de. Kumaşın e, özelliği derken şimdi bunlar e, iki kumaş, iki çeşit kumaş kullanıyoruz. Bir tanesi ithal kumaş dediğimiz akrilik kumaşlar var. Su geçirmiyor. Bunlar yazın pek tercih edilmiyor. Sıcak olduğu için. E, kışın tercih ediliyor. E, bir de şimdi normal gabardin kumaş dediğimiz pamuklu kumaşlarımız var. Pamuklu kumaşlarda e, şimdi güzel kaliteli olanları da su geçirmiyor. Çok az geçiriyor. O yüzden dolayı daha çok tercih ediliyor. Hem de fiyat olarak daha uygun. Bu şemsiye ilk çıktığı zamanlar yapılıyordu. Şu anda brandadan yapılmıyor da brandanın farklı türleri işte ithal kumaş oluyor. E, akrilik kumaş isminde satılıyor. Her rengi oluyor. Müşteri çok tercih etmiyor onu ama. Çırak işte çırak sıkıntısı yaşıyoruz. Şu anda mesela kendi mahallemde e, çırak olarak yetiştirmek isteyen mesela çocuklar arıyoruz. Gelmeden abi bana kaç lira vereceksin diyor. Hani hiç iş öğrenim olayı yok. E, işi öğrenmeden direkt paraya odaklanıyorlar. Hani meslek zanaatı olan saygı artık bitti yani. Direkt paraya odaklı. İki tane oğlum var. Yani şu anda e, bir tanesi bire gidiyor, bir tanesi ikiye gidiyor. Yavaş yavaş başlattık yani. Ufak kumaş kesme, kumaş katlama, malzeme alma verme gibi yavaş yavaş başlattık. Hani okursalar bile ellerinde en azından bir zanaatları bulunsun. Bir meslekleri bulunsun. Bu meslekte şimdi e, hakkını yememek lazım. E, yani bu seneye kadar yüzde elli kazanıyorduk. Bu sene demir fiyatları çok arttı. Örneğin otuz liraya aldığımız bir boy demir şu anda yüz kırk beş lira oldu. Aç kalmaz. Yani eğer işini takip ederse, hani malzemesini güzel alırsa, hani böyle gidip yerinden alırsa yine kazanır yarı yarıya. Yani her türlü kendini fazla fazla idame ettirir hayatını. Ya çarşambada nasıl bakıyorlar? Ee, çarşambada da hani böyle, şimdi şöyle bir şey var. Örneğin biz bu şemsiyeyi yaptık. Dışarılara pazarlamaya gittik. Dışarıda beş yüze bunu satabiliyorsak kendi memleketimizde altı yüze satabiliyoruz. Burada şemsiyeci çok olduğu halde yani burada istediğimiz fiyata satabiliyoruz. Çünkü rekabet çok farklı boyutta burada.
Bundan sonra hedefler e, ya şemsiyenin modellerini değiştirmek. Örneğin üstten üstten rüzgarlıklı. En büyük sorunumuz şemsiyelerde rüzgar çıktığı zaman bizim şemsiyeler uçuyor. Yani bunların şeklini değiştirmeyi düşünüyoruz. Ee, örneğin senede bin şemsiye yapıyorduk da beş yüz şemsiye yapacağız. Üzerinden rüzgarlıklı, farklı modellerde geçirmeli, uçtan çıkartmalı modeller yapıyoruz. Kumaşı yıkanabilir kumaş kullanacağız. Yani daha doğrusu hep ithal kumaşa dönmeyi düşünüyoruz. Az yapıp temiz yapıp daha iyi para kazanmanın. Evet, yıkanabiliyor. Da bizim şemsiye kumaşları pamuklu olduğu için yıkanmıyor. Çünkü lekeyi tuttuğu zaman bırakmıyor. E, uzun süre kaldığı zaman zaten lekeliyor. Islak kaldığı zaman örneğin üç gün beş gün kapalı, şimdi bu şemsiyeleri biz sattığımız zaman çoğu zaman yanında ücretsiz kılıf hediye ediyoruz. E, kullanan vatandaşlar ıslak bir şekilde şemsiyenin kılıfı geçiriyor. Rütubetlenme yapıyor, nemlenme yapıyor. Daha sonra işte sıkıntı yaratıyor. Ya kumaşınız kötüydü falan, halbuki kullanıcı hatası olduğu için biz sıkıntıda kalıyoruz.